Hapishanelerde neredeyse mahpuslar her türlü hakkından mahrum bırakılmakta ve bu haklarını kullanamamakta. Özellikle sağlığa erişim noktasında biliyorsunuz cezaevlerinde 1600, en az 1600 İHD'nin verilerinden öğrendiğimiz kadarıyla hasta mahpus bulunmakta ve bu mahpusların 600'den fazlası, en az 600 tanesi ağır hasta mahpus olmakta. Bu kişiler sağlığa erişim hakkını kullanamamakta, düzenli olarak hastanelere sevkleri gerçekleştirilmemekte, revire bile çok uzun süre bekledikten sonra sevkleri yapılmakta ya da revire gidebilmekteler. Yine sağlık kurumlarına götürürken ring araçlarıyla götürülmeleri, girişte çıkışta işte ince aramanın dayatılması ya da gittikleri sağlık kurumlarında kelepçeli muayene gibi insanlık onuruna yakışmayacak, insanlık onurunu zedeleyen bu tür davranışlara da maruz kalmaktalar. Bunun dışında biliyorsunuz hapishanelerdeki aslında sağlıkla ilgili yaşanan sorunların birçoğu engellenebilir, zamanında tedavi edilebilse ya da ağır mahpusların durumuna baktığımız zaman sağlık zamanda sağlığa erişim hakları olsa bunların ilerlemesi önlenebilir. Fakat bundan da vazgeçmiş durumda. Hapishanede bulunan mahpusların hiçbirinin sağlık hakkı yokmuş gibi bir uygulama rutine dönmüş durumda. Mutlaka bahaneleri var. Bu sorumluluklarından vazgeçmiş durumdalar. Mahpusların fiziksel, ruhsal, sosyal iyilik hallerini dair sorumluluklarından da vazgeçmiş durumdalar. Hatta yaşam hakkı ile ilgili sorumluluklarından da vazgeçmiş durumdalar. Bunu bu kadar rahat yapıyor olmalarının sebebi, biliyorsunuz birçok hapishanede mahpuslar tabutlarla çıktılar ya da hasta mahpusların bir kısmı çıktıktan çok kısa bir süre sonra hayatını kaybetti. Ya da intihar ve şüpheli ölümler gerçekleşti hapishanede. Fakat bununla ilgili bir tek bağımsız kurum hapishanelere girebilmiş değil. Hapishaneler kapatılmış durumda. Mahpusların bütün en temel haklarını kullanmaları engelleniyor. Kamu görevlileri görevlerini yerine getirirken gene yasalara ya da uymak zorunda oldukları kanunlara uygun olarak değil, siyasal iktidarın isteği doğrultusunda ya da çok keyfi, çok istedikleri gibi davranabiliyorlar. Bununla ilgili etkili bir soruşturma yok. Cezasızlık her alanda olduğu gibi buralarda da aynı şekilde uygulanıyor. ATK'nın verdiği kararlar baktığımızda kesinlikle bilimsel değil ve siyasal kararlar olduğunu çoğunlukla görüyoruz. Sevkleri zaten çok zor, çok uzun sürüyor ama ulaşabilenlerin de çok büyük bir kısmında hapishanede kalabilir raporu verildiğine biz tanık olduk. 2 yıl sonra ne hikmetse aynı ATK Aysel Tuğluk'un başvurusunda hapishanede kalamaz raporu verildi ve bunun üzerine tahliyesi gerçekleşti. Fakat bu 2 yıllık süreçte Aysel Tuğluk'un sağlığıyla ilgili belli tedbirler belki ilerlemesi önlenebilecekken şu an ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Tek başına bu bile hasta mahpusların ATK Raporları sonrası bırakılması ya da bırakılmamasının ne kadar siyasal, ne kadar keyfi olduğunun göstergesidir.